Sakın alma, hadi İclal! Kaldır! Kaldır bayrağı, kaldır!
Hadi Özberk, hadi. Hadi. Hadi at tekrar. Onu boş ver sen.
Bayrağı kaldır.
Kaldır. Hadi.
Buraya bakın şimdi.
Çay çek bunu.
Çekiyorum efendim.
Önümüzdeki yıldan itibaren bu etkinliği devam ettireceğiz, geleneksel hale getireceğiz. Cumhuriyet Bayramı'nın gölgesinin üzerimize düşmeye başladığı bu günlerde bir anlamda 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'na bir hazırlık anlamında böyle bir çalışma, böyle bir etkinlik, böyle bir aktivite yapıyoruz. Ben geleceğimizin teminatı olan genç arkadaşlarıma, kız takımlarına, erkek takımlarına tekrar hoş geldiniz diyorum. Başarılarınız için şimdiden sizi kutluyorum. Unutmayalım ki bugün yapacağımız yarışın kaybedeni asla olmayacak. Sizleri bizlerle buluşturduğu için çok değerli annelerimize, babalarımıza, velilerimize, büyüklerimize, değerli öğretmenlerimize, antrenörlerimize, hocalarımıza ve bu organizasyonda emeği geçen çok değerli arkadaşlarıma bir daha huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi ben sporcunun zeki, çevik, aynı anda ahlaklısını severim diyordu. Hepinizin zeki, çevik ama aynı anda ahlaklı sporcular olmanız dileğiyle bahtınız, yolunuz açık olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.